Herkese merhaba. Apron'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Eren var yine karşımda.
Kıyıcı hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Eren'cim?
İyi abi, ne olsun. Transfer gündemi yoğun. Bugünkü Apron'a konuğumuz Rafa Silva.
Rafa Silva. Adı bile yetiyor değil mi? Topçuyum diye bağıran bir on numara üçüncü bölge oyuncusu. Çok iyi transfer. Öncelikle onu söylemek lazım. Yani Türkiye'den birçok takımın da talip olduğunu düşündüğüm, ön alanda hızı, çevikliği, gol sezgileri, asist katkısı, gol katkısıyla beraber ligimize marka açısından değer katacak bir oyuncu Rafa Silva. otuz bir yaşında, daha önce Portekiz milli takımın formasında yirmi beş kere yanılmıyorsam giymiş. Benfica'da uzun yıllar hem şampiyonluk katkısı vermiş hem skor asist katkısı vermiş. Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bölgesine yapmış olduğu bir hamle esasen. Spektaküler bir oyuncu. Tebrik etmek lazım bu işi. Öncelikle ligimizin marka değeri açısından böyle oyuncuların varlığı, yani Szymański'nin Fenerbahçe transferindeki işte Feyenoord'dan gelip de Hollanda Ligi şampiyonu takımdan gelip de on numarayı alması, hala potansiyelli bir oyuncu olarak İtalya'ya adının geçmesi, Dries Mertens'in iki şampiyonluk kazanması, Napoli efsanesiyken gelmesi, üçüncü bölgede Galatasaray'ın en büyük sorunlarını belki de çözmesi.
Kesinlikle.
Rafa Silva da bence Beşiktaş'a bu amaçla ve bu maksatla alınmış bir oyuncu ve bunu verebilecek, hissettirebilecek bir oyuncu.
on numara konusunda hatta Szymański daha olacakken Rafa Silva olmuş bir star aslında.
Tabii.
Yani öyle de bir durumu da var.
Tabii tabii. Tabii yani Trabzonspor'un şampiyonluğunda mesela Bakasetas ve e, Marek Hamšík'in de, hani Hamšík neredeyse altı ay Göteborg'da işte top oynamadan gelip yapmış olduğu, sakatlanana kadar vermiş olduğu katkıyı da düşününce otuz bir yaşında Portekizli bir oyuncu alıyorsunuz ve o bölgede yıllardır kanayan bir yara var. Hani şampiyon olduğunuzda bile Adem Ljajic mi biraz oynasın, Oğuzhan mı oynasın, Mensah mı oynasın diye sonra Alex Teixeira'nın gelmesiyle beraber alınamayan katkı. Bunu bir nebze Ghezzal'la oynamış bir oyuncu, sağ kenarda oynamış bir oyuncu ama bir sezonluk bir katkı. Şimdi vaat ettikleri açısından Rafa Silva Beşiktaş'ın bir kere oyununa, şablonuna cuk oturabilecek bir oyuncu. otuz dört yaşındaki Immobile transferinin de esasen bu parçayla bağlantı açısından, üçüncü bölgedeki merkez atak oyuncusunun besleyiciliği açısından Rafa Silva'nın da tribünleri ayağa kaldırabilecek, heyecanlandırabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Oyuncu hem on numarada oynayabiliyor hem sağ kenarda oyun kurucu kanat eksenli oynayabiliyor. Portekiz'de bunu zaman zaman Benfica'da özellikle Roger Schmidt'in takımında çok göstermiş bir oyuncu. Biliyorsun o takımda da yani arkada iki tane ana motor oyuncu Neves'le beraber zaman zaman Joao Mario'nun da oyun kurucu kanat gibi eklemlendiği sistemde forvet arkasında oynadı. Ayak kalitesi çok yüksek. Şöyle mesela diyebiliriz. Beşiktaş o bölgeye eski aşkını depreştirip Talisca'yı almış olsaydı bile Talisca gibi Türkiye Ligi'nde iz bırakmış bir oyuncunun bile ayak kalitesi pas eksenli olarak Rafa Silva'yı daha önde görüyorum Talisca'dan bu konularda, bu meziyetlerde. Hani Immobile'in önündeki o Immobile'in koşu atabileceği, box'ın içinde topla buluşabileceğini sağlayabilecek bir oyuncu. O yüzden çok kıymetli buluyorum bu transferi.
Beşiktaş uzun zamandır on numarasında böyle bir istatistik canavarı olan bir on numara yıldız gelmemişti. Hatırlamıyorum ben neredeyse yani. Talisca'yı birazcık ayırırsam.
Tabii.
Talisca belki birazcık daha forvet bile sayılabilirdi. dokuz buçuk gibi. Hani Rafa Silva birazcık daha on numara gibi ve istatistikler çok yüksek. Yani sezonda koyduğu istatistikler çok acayip yani.
Tabii tabii. Yani oyun kurucu kanata da eklemlenebiliyor. Pas trafiğini yönetebilen, oradaki o merkez yapıda seni ikinci bölgeden üçüncü bölgeye zaman zaman geriye gelip de orta sahadan eklemlenip de ön alanı taşıyabilen bir oyuncu kimliği de yaratıyor. Bir de şöyle bir şey düşünüyorum ben Eren. Hani bu genelde Daum'un takımlarında vardır. Öndeki dörtlüyü üç orta saha oyuncusu, iki, yani iki kanat bir merkez atak on numara oyuncusu, bir de santrafor tiplemesinde gol asist katkısı. Mesela Milot Rashica gol asist katkısı on on gibi yazarsın. Solda oynayacağını düşünerekten Semih Kılıçsoy mesela. Orada da iyi bir sezon geçirdi. on barajını aştığında işte oyununu biraz daha dönüştürebilirse Giovanni Van Bronckhorst'un dört üç üçünde veya dört iki üç birinde ona da bir gol asist katkısı yazabiliyorsun. Önde Immobile gibi bir golü koklayan ceza sahası golcüsü almışsın.
Tam bir golcü.
Tam bir golcü almışsın. O zaman hani Tetris'te bir L çubuğu vardır ya. Tam böyle indirirsin de bum diye patlatırsın şeyleri, e, bonusları. Rafa Silva da onu sana hissettirebilen oyuncu. Yani çift taneli gol asist katkısını Beşiktaş taraftarının, Beşiktaş teknik heyetinin, Beşiktaş yönetiminin beklentisini karşılayabilecek stilde bir oyuncu.
Açıkçası ben e, Rashica'dan da Semih'le belki yarışır ama Rashica'dan daha fazla gol asist katkısı vereceğini düşünüyorum.
Biraz Beşiktaş'ın zaten bu transfer politikası da on beş on altı, hani on altı on yedi denkleminde öyle bir dönüşüm yapmaları gerekiyordu kadroda. Çünkü ne kadar hani erozyona uğramış olursa olsun geçen sezon üç dört teknik adam değişimiyle beraber bir Türkiye Kupası'nı müzeye koyup da o camianın en azından sezonu kupayla bitirmiş olması Beşiktaşlar adına geleceğe umutlu bakma açısından iyi olmuştu. Şimdi transfer döneminde de biraz sessiz ve derinden gidiyorlar. Hem Immobile hem Rafa, işte hem işte Paulista'nın gelmesi. Şöyle izah edeyim. Öndeki üçlü tamam gibi. İşte Rashica, Semih, Rafa, Immobile, hatta dörtlü tamam gibi. Musrati'nin yanına bir böyle hani Gedson'un ayrılığının konuşulduğu denklemde, Zenit'e gitme ihtimalinin konuşulduğu denklemde Rafa Silva'ya top taşıyabilen, slalomu iyi, topu mesafe kat edebilen, dar alanda Rafa Silva'nın mesela yaptığı çok meziyetleri de pekiştirebilecek bir oyuncu transfer edilirse Beşiktaş kadrosu bayağı eli ayağı düzgün, güzelleşmiş bir kadroya dönüşecek.
Son okuduğum haberlerde, idman haberlerinde izlediğim şeylerde Parkos şey deniyormuş mesela. dört üç bir iki.
Evet.
Yani e, Rafa Silva on numara, Semih'le Immobile çift forvet, arkada sağlam bir üçlü. Bu sağlam üçlü kim? Musrati, Geston, üçüncüsü Muçi olur mu bilemiyoruz.
Evet.
Muçi'yi çünkü geçen sezon kanatlara çektiğini de gördük. on numarada da gördük ama Muçi'nin sekiz numara onun arkasında oynayacak gücü de yeteneği de var.
Var.
Bu denklemde aslında güzel bir sistem olabilir.
Dediğin gibi potansiyelli bir Muçi de var elinde. Dediğin gibi hani o Rashica'nın alternatifi ikamesi zaman zaman Semih'in santrafor oynadığı denklemde sola entegrasyonu gerçekleşebilecek bir Muçi de var. Arnavut milli takımında çünkü Avrupa Şampiyonası'nda süre verilmemesi teknik direktör Silvinho'yu tenkit altında bırakmış bir oyuncu ve radarda olan bir oyuncu. Mesela Fenerbahçe'den gönderilmesi gündemde olan Crespo tarzı bir oyuncu da Beşiktaş'ın kadrosuna olabilir Musrati'nin yanına.
Ya bu eğer dört üç bir iki ise bence olabilir. Yani Rafa, Semih, Immobile üçlüsünden bence iyi katkı alırsın. Arkan o kadar güçlü olursa Crespo da olur, Musrati de olur, Gedson da olur.
Tabii tabii. Tabii. Ya ki güçlü.
Ama güçlü adam lazım arkaya.
Biraz şeye benziyorum, benzetiyorum daha doğrusu. Slaven Bilic'in Önder Özen'le Beşiktaş'ta göreve başladığı on üç on dört ve on dört on beş sezonundaki Önder Özen ikinci sezon ayrılmıştı o dönem sportif direktörlükten. Bir yapı kurmak istiyorlar, bir yapı inşa etmek istiyorlar geçiş sezonunda. Bu şampiyonluk vaadi tabii ki büyük kulüp şampiyonluk vaadini her zaman verecektir. Beşiktaş camiası da her zaman şampiyonluk için yarışta olacaktır ama en azından Van Bronckhorst Türkiye'deki Hollandalı hocaların yaşadığı sıkıntıları biraz daha böyle yani Rangers'ta falan çalıştığı için, İskoçya başka bir ülkede çalıştığı için daha az minimum azami seviyede yaşamış olacaktır diye düşünüyorum. Eğer kimya uyumu tutarsa çok zevkli bir Beşiktaş futbol takımı, özellikle iç sahada yani kilit çözücü. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Talisca geldiği zaman Osmanlıspor çok kötü bir zemin. Osmanlıspor maçı Mustafa Reşit Akçay'ın taş gibi Osmanlıspor'a karşı sağ ayağının içinde Kleps'le yetmişinci dakikada bir tane patlatıyordu lamba gibi işi çözüyordu. Şimdi orada işi çözecek adam Rafa Silva işte.
Ya Rafa Silva deyince aklıma şey de geliyor bu arada. Rafa gerçekten çok şık goller atabilen bir oyuncu.
Evet.
Kariyerinde baktığın zaman böyle of ne gol atmış. Beşiktaş o yönden taraftarları mesela bence heyecanlı olabilir yani. Şık goller izleyeceğiz Rafa'dan, o kesin.
Kesinlikle yani bir yirmi bir yirmi iki sezonunu hatırlıyorum. Oyun olarak da böyle bayağı bir hani Benfica'yı nasıl söyleyeyim abi? Bir oyuncunun bir takıma performans anlamında kütle yoğunluğunu hissettirmesi vardır ya. Onu mesela Benfica'da çok iyi sağlamış. Roger Schmidt geldikten sonra da bunu süreklilik ve devamlı skor katkısını vermiş. O yönden Rafa'nın varlığı birçok şeyi aslında Beşiktaş açısından çözecek yani. Immobile'in arasındaki bir uyum, bir kimya uyumu dediğimiz işte Galatasaray'ın bunu Mertens ve Icardi ile yakaladığı gibi iki sezon şampiyonlukta. Diğer yandan Beşiktaş'ın Avrupa serüveninde baskı yediğinde beyler bir beş dakika top yapıyoruz deyip de oradaki o sorumluluğu alma, dar alandaki o kütle yoğunluğunu tüm sahaya, tüm oyuncuları sirayet ettirme liderlik kuvveti Rafa için çok doğru bir şeymiş kaptan. Bir de şöyle bir şey düşünüyorum Eren. Anderson Talisca Beşiktaşların ağzındaki hep bir güzel hatırlanabilecek güzel bir tat. Ama getirmek istesen getiremezsin. on iki milyon dolar yıllık maaşı var. Şimdi imza parası ve maaş verip de Rafa Silva'yı buraya çekmek Bu açıdan kulübün mali durumunu tabii ki çok iyi bilmiyorum ama bir üzerindeki ölü toprağını atmak denir ya. Beşiktaş çok ölü toprağı yaşadı geçen sezon. Onu Rafa ile atmak bence doğru hamledir.
Kesinlikle. Yani bazı sosyal medyada şey görüyoruz yani. Bu maliyetli bir transfer diye söyleniyor ama Rafa için bu çok da maliyetli bir transfer mi? Ben de mesela soru işareti. Rafa çünkü bunun karşılığını sana verebilir.
Tabii yani kötü bir sezon geçirdikten sonra bu maliyeti de vermek zorundasın. Galatasaray'ın hatırlarsın Hamza Hamzaoğlu, Mustafa Denizli, Riekerink'le beraber Tudor'un gelmesiyle beraber yeniden bir yıkıp yapması lazımdı. Yüksek kontratlar vermişti Belhanda ve Feghouli'ye. O zaman için gerçekten inanılmaz maaşlar ama getirmek için de başka çaren yoktu yani. Şu an Beşiktaş da iklimi değiştirmek istiyor. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kadro kalitesi biri yüz iki puan almış, biri doksan dokuz puan almış abi. Sen nereden baksan otuz puan gibi bir makas var yani. Onu kapatmak için de bunu harcaman gerekiyor. En azından bence doğru adama gidildi yani. Bu da kağıt üstünde kim istemez abi yani Galatasaray bile şu an Mertens'in yaşı gereği hani sezonda elli maçı çıkaramama gereği Rafa Silva gibi bir oyuncusu olmuş olsaydı çok daha hani bence e, sosyal medya rüzgarından çok çok daha mutlu, mesut olan bir taraftar kitlesi görürdük.
Bence Fenerbahçe Galatasaray'dan önce Beşiktaş'ta daha çok uyar gibi geliyor. Çünkü Rafa Silva bir yıldız. Yani bu tartışmaya çok açık bir konu değil.
Tabii ki.
Rafa bir yıldız. Şimdi Galatasaray'a gelse Mertens var. Hani Rafa'yı öyle ya birazcık otur, birazcık Mertens otursun. Ya da Fener'e geldiğinde Szymański'yi başka bir yere çekmen gerekiyor. Çünkü Rafa'ya ya sen dinlen diyeceğin tarzda ya en azından Portekiz'de bizim hiç bunu hissettirmemiş adam ki takımına. Yani Rafa'yı dinlendiremezsin. Rafa oynar yani. Hani yıldız adam. O yüzden Beşiktaş için de o anlamda çok uygun mu? Yani bana göre çok uygun da sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle katılıyorum. Uygun abi. Uygun. Bir de Beşiktaş taraftarı çok hisseder gelecek topçunun tutup tutmayacağını. Sen biliyorsun mesela Quaresma, Quaresma'nın <laughs> mesela on beş on altıdaki gelişi, Demba Ba'nın alındığındaki işte adına besteler yapılan, şarkılar yapılan ki gelişi, Talisca'nın bir Benfica maçında attığı frikikle beraber o sezonu alıp götürmesi, Vincent Aboubakar'ın kafasının başka yerlerde olmadan mental kuvvetini yirmi yirmi bir sezonunda, pandemi sezonunda Fenerbahçe Beşiktaş maçında sahaya işte o yoğunluğunu koyması, Lemos'u bayağı zorladığı maç.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ın tabii fikstürüne göre iyi bir yol izlerse Rafa, hani atıp attırma mevzusu alıp oradan götürür yani. Ha, bu oyuncunun handikaplı yönleri var mı? Çok da kağıt üstünde yok gibi. Yani çok sakatlık problemi mazisi olan bir oyuncu değil.
Bir iki konu var. Onlar benim notlarım arasında var. Hemen sana soracağım. Şey mesela bana garip geldi hep. Şimdi Rafa Silva bir yıldız. Orası kesin. Portekiz'den hiç çıkmamış olması o mesela enteresan bir vurgu. Evet. Hani belki aidiyet duygusu, belki oradaki starlığının hep kalmış olması, o yüzden tercih etmemesi ama Rafa Inter'de oynar mıydı belki bir iki sene önce? Belki şu an bile oynayabilir. Bence oynardı.
Yani iki bin on dokuzda otuz sekiz milyon euro transfer mark değeri vardı yanılmıyorsam. Yani oralarda oralara girebilirdi veya Roma'nın de-, radarına girebilirdi yani.
Evet. Evet. Ama Portekiz'den hiç çıkmamış olması bu bir handikap mı? Bu bende bir hani ufak da olsa bir soru işareti. Bir oyuncunun sürekli Yıldız olduğu ülkede kalmış olması ve bu ülkenin Portekiz olması. Portekiz evet büyük lig ama bir İngiltere ligi değil, bir İtalya ligi değil, bir İspanya ligi değil.
Evet. Yani tabii futbolun dili evrensel diyoruz her fırsatta ama bir belli konfor alanından hiç çıkmamış olması o ülkeye belki saha içi değil de adaptasyon anlamında mesela İstanbul çok güzel bir şehir bir yabancı futbolcu için.
Evet.
Hani imkan açısından dil okulları, ailesi, gezme, işte burada yaşamak güzel. Ama o makastaki durumu, yani başka bir konfor alanına girmeme durumunu da taraftar sevgisiyle kapatabilir diye düşünüyorum ki Beşiktaş taraftarı da bunu yüzde yüz zirvede yaşayan bir kitle yani.
Kesinlikle. Özellikle Beşiktaş'ta böyle birazcık kendini sahiplenirse Beşiktaş taraftarı onun sahiplendiğinin çok daha fazlasını sahiplenecektir.
Tabii. Tabii yani Beşiktaş taraftarı sana büyük bir yoğunlukta sevgi verir ama sen o sevginin karşılığını vermezsen seni unutur. Yani bunu daha önce Burak Yılmaz'ın transfer döneminde de yaşadılar.
Ya.
Abubakar'ın işte bu Adelem Kasım attı. Kasım'a para sıkıştı mevzularında da yaşadılar. E, şu an Abubakar gibi oyuncu mesela düşünmedikleri için hemen Immobile gibi bir santrafora gidildi.
Evet, Abubakar gerçekten nereden nereye dediğim oyunculardan biri oldu yani Beşiktaş adına.
Yani bu işte bir sevgi yoğunluğuyla, ilgi yoğunluğuyla biraz saha içindeki tabii süreç katkısının da hızlı başlamasıyla bu çok önemli Eren ya. Yani geldiğinde sezona giriyorsun ya. Belhanda bunu mesela çok yaşadı Wesley Sneijder transferinde. Wesley Sneijder'ın on numarasını aldı. Sneijder'le çok alakası olmamasına rağmen on numarayı aldıktan sonra ya bu Sneijder'in yaptıklarını yapmıyor diye çok tetiklendi. O taraftarla çok sürtüştü. Bir şekilde ama Galatasaray'ın iki tane şampiyonluğunda Belhanda'nın adı geçti. Hani e, şu an Rafa bir Belhanda değil tabii ama Rafa öyle şeyler yaratıp da ar, ar gittikten sonra iki yıl eğer Türkiye'de e, kariyer imza atarsa hep o da mesela yerine gelen oyuncu Rafa'yla sınanabilir yani. Öyle bir kalitede oyuncu.
Kesin. Kesin. Ya Rafa'nın bir de şöyle bir durum var. Şimdi şampiyon olmayan, olmak isteyen takımlar şampiyonluk olgusunu içine yerleştirmiş futbolcuları almak ister. Rafa Benfica'da benim bildiğim üç şampiyonluğu var yanlış değilsem.
Evet.
Yani şampiyon olmanın ne demek olduğunu bilen bir oyuncu. Ve Beşiktaş'ın ihtiyacı olan oyunculardan biri mi? Bu şampiyonluk olgusunu, ne demek olduğunu bilen, o süreci nasıl yaşayacağını bilen oyuncuya ihtiyacı var mı? Bence kesinlikle var da.
Kesinlikle var.
Bunun da çok büyük artı olabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'a yani.
Kesinlikle yani Van Bronckhorst'un oyunun üzerinde de şöyle düşünüyorum abi. Hani Van Bronckhorst bir şekilde Hollandalı bir teknik adam, topun mülkiyeti bizde kalsın isteyen bir teknik adam ama Rangers'ı bir şekilde de Avrupa'da kadro kalitesine nazaran finale getirmiş bir teknik adam yani.
Evet.
Hollandalı teknik adamlar evet belki yurt dışına çıktıktan sonra akvaryumdan çıkmış balığa benziyorlar ama burada eğer Van Bronckhorst'un da işte bocalama döneminde skor katkısı, skordaki işte oyun tıkandığı anlarda bir tane Rafa atar bir sıfır. Zor bir Sivas deplasmanından dönersin. Bir Samsun deplasmanından böyle dönersin atıyorum. Hani skorlar peş peşe geldikten sonra tabii ya o, o takım kompaktlığı, takım sıklaşması dediğimiz şeyi yaşarsa Esnek durumları da olacak mesela.
Şampiyonluk böyle geliyor ya aslında.
Rafa'yı Rashica çok formsuzsa veya üretemiyorsa, üretkenlik yoksa, savunma katkısı varsa ama önde üretemiyorsa Rafa'yı sağ kenarda oynatıp da asimetrik zaman zaman Szymański'nin Fenerbahçe'de kullanıldığı gibi İsmail Kartal döneminde Muçi'ye serbestlik verip arkada bir Musrati veya Gedson kalırsa Gedson, bir tutucu bir sekiz numarayla güzel bir takım görüntüsü ortaya çıkabilir. İşte Rafa da buralarda o bahsettiğin abi şampiyonluk yürüyüşündeki aidiyet duygusunu Immobile ile beraber en çok yoğunlukta verecek oyuncu diyebilirim.
Yok, bir handikap mı bilmiyorum da genel soru işaretlerinden bir tanesi olarak not almışım. Rafa'nın ister istemez bir savunma anlamında zaten on numara olduğu için on numaraların çok bir savunmasını aslında beklemeyiz. Çok büyük bir savunmacı, savunmayı da yıpratır, savunma yapar, yardım eder, koşar. Rafa'da çok fazla böyle savunma anlamında güçlü bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Yani izlediğim maçlarda, son senelerde belki yaşıyla birazcık daha on numaraya evrildiği için. Ama Beşiktaş'ın galiba ona da ihtiyacı olmayacak sanırım. Rafa'nın yapması gereken savunmayı belki sen Gedson'la Musrati ile kapatacaksın. Hani belki buna bir handikap der miyiz bilmiyorum yani. Sen ne düşünüyorsun?
İyi bir yapı kurarsan o handikapları kaldırabiliriz, kaldırabilir diye düşünebiliriz abi. Yani çünkü Musrati evet o da mesela Portekiz'de işte Braga şey diye eleştirildi hatırlarsın. Braga'da oynarken Porto, Lisbon, Benfica almayıp da Beşiktaş'ın on iki vermesi benim de katıldığım bir önerme bu arada. Biraz şüpheli değil mi? E şimdi o da o verilen paranın bonservis değerinin hakkını verecek gibi bir kapasitede oynarsa, alınma nedeni olarak o kimyayı sağlayabilirse handikaplar zaman zaman ortadan kalkar. Hani Rafa için de kalkar, takım için de kalkar, Beşiktaş'ın transfer komitesi için de kalkar. Ve fakat şimdi şu radyo mesela. Biz bunlar eskiden çok maçları dinlerdik. Sen de iyi biliyorsun. Şifreli yayınlar olduğu zaman.
Aynen öyle.
Bu radyoda bir Beşiktaş taraftarı halen yolda maç dinlerken şimdi top Rafa Silva'da önünü boşalttı, şut açısı arıyor duyduğu zaman da heyecanlanır.
Heyecanlanacak tabii ki.
Bu bence Rafa adına, Beşiktaş taraftarı adına, Tüpraş stadındaki binlerce taraftar adına o maça gitme nedenidir.
E, Bu arada çok enteresan e, ortak noktalar da var. İşte e, Musrati'nin Braga'dan gelmesi, Rafa Silva'yı ben belki ilk tanıdığım yerler Braga, bir unutamadığım Fener e, Braga maçı var.
Ivan Bebek.
Ivan Bebekli. Orada rakibimizdi ki o maçta gayet iyi oynamıştı. Bir tane de golü vardı. Bir sonraki sezon Galatasaray'a gelen on numara Jose ile beraber oynuyorlardı.
Josue. Evet.
E, Gedson'un Portekizli olması, Beşiktaş'ın bu Portekiz dalgasını seviyor ve gelenlerin bir şekilde Beşiktaş'ta katkı sağlıyor olması. Yani böyle enteresan ortak noktaları olan bir noktası da var aslında Gedson'un. Ya uyum anlamında her şeyde bir yerden yakalayabiliyoruz sanki.
Kümeler hep birbirine yakın değil mi abi?
Evet.
Yakın. İşte orada da hocalık mahareti ortaya çıkıyor. Van Bronckhorst'un öyle bir çıkıyor biraz. Mesela Yine bir geçmişe doğru anekdot verelim. Sergen Yalçın Ghezzal transferinde telefonundan bir videosunu izledim, alın bunu dedim demişti ya.
Evet.
Ve o sezonu <laughs> M V P'siydi yani yirmi yirmi bir pandemi sezonunun M V P'siydi. Bazen de işlerin çok rast gitmesi lazım.
E, kesinlikle yani.
Yani herkesin maksimum katkı, Gedson'un takımda kaldıktan sonra gerçekten Tottenham'a transfer yapan Gedson gibi oynaması, Musrati'nin alınan verilen bonservis bedelini yüksek tutması lazım ya. Parçalar birleşirse işte Rafa'da o güzel bir makarnanın üstündeki krema sosu olabilir diye düşünüyorum. Senin peki kafandaki ön dörtlü nasıl bir ikame olacak? Ben Rashica'nın sağ önde oynayacağını, Semih'in solda bazen dört bir dört bir de yapabileceğini düşünüyorum. Yani Musrati tutucu altı numara, Muçi, Rafa, Rashica, Semih, Immobile.
Ya ben şu en son okuduğum haberden sonra çok kafama çok yattı. Ben çok Rashica'lı bir takım kurmama taraftarıyım. Çok aşırı beğendiğim bir oyuncu değil. Çok faydalı bir oyuncu ama hani yerine başka bir sistemle başka bir şey oynayabiliyorsan okey. O yüzden şu dört üç bir iki sistemini deniyormuş idmanlarda. Bana çok uygun bir e, sistem aslında.
Orada da senin dediğin gibi Muçi'nin biraz böyle iç oyuncusu, hani Ivan Rakitic tarzı tempoyu ayarlayacak, ikiden üçe takımı geçirecek.
Evet.
Biraz kendinden feragat edip oyununu değiştirecek. Bu bence çok iyi bir kilometre taşı olur o mesela o yapıda. Ki Van Bronckhorst da bunu kullandı şeydeyken, Ryan Kent'li Rangers'tayken.
Aynen.
Aribo'lu, Kent'li o kadroda Gerrard'ın ayrılmasından sonra emanetçi teknik adam olarak gelip de Frankfurt'la hani UEFA Avrupa Ligi finali oynayıp da o da mesela onun kart vizitinde önemli bir e, gelişim. Oyuncu bazlı performans almayı bilen bir hoca olması. E şimdi o takımdan birçok oyuncu transfer yaptı mesela dünyanın farklı, farklı ülkelerine. Çok müthiş bir şey, skor şansı da lazım ya. Bu yeniden kurulan takımların en büyük sıkıntısı budur ya. Galatasaray mesela kötü bir işte Seferovic'li alınan transfer döneminde bir sezon başlangıcında Gomis hep ipten almıştı. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Rafa için de mesela oralarda Rafa'nın alıp götürmesi lazım.
üç arkada, bir önde, iki forvetli sistem bence çok okey. Üçlüye döndüğüm zaman da Rafa'yı birazcık daha e, kanada çekip Semih'le beraber, Semih'i de diğer kanada doğru çekip hani üçlüyü de öyle kurarım yani. Rafa, Semih, Immobile. Ama asıl ilk planım benim de şey olurdu yani. Rafa arkalarında, önlerinde Immobile, Semih ikilisi.
Yanılmıyorsam Samet Aybaba Beşiktaş'a feda sezonunda geldiğinde Niang almışlardı ara transfer döneminde. Holosko vardı. Niang, Holosko arkasında da Olcay Şahan böyle bir şey oynatmıştı.
Evet, öyle bir dönemi var yanlış hatırlamıyorsak.
Var. Şimdi sportif direktör olarak Samet Aybaba da takımda. Bu da ilginç bir tesadüf diyebiliriz.
Beşiktaşlılar bence iyi bir sezona hazır olsunlar ya.
Ana hedef iyi bir takım kimyası kurmak. Slaven Bilic, Şenol Güneş örneğini o yüzden verdim. Yani o takım işte Samet Aybaba ile beraber başlayıp bir kadro çekirdeği oluşturulup Slaven Bilic de Tottenham'ın grubundan Avrupa serüveninde lider çıkıp Şenol Güneş de Şampiyonlar Ligi gruplarından yenilgisiz tamamlayıp pik yapmış bir noktaya gelmişti. Hasan Arat ve yönetiminde bence zaten kafasındaki ideal yol çizimi bu. O takım bir de statsız oynuyordu hatırlarsın.
Evet.
Stat krizi işte Osmanlıspor stadında oynadı, Olimpiyatta oynadı, birçok yerde oynadı. Başakşehir'in stadında oynadı. Şimdi işler biraz daha kolay. Stadı var. Mali durumunu biraz daha toparlamaya başlayacak Yüksek kontratlardan çıkıp o geçişte heyecan verici bir takım yaratılırsa, bir şeyler inşa edilirse zaten oradaki Rafa Silva'nın varlığı da o kudrete ve mevcudiyete çok fazla fark katacaktır.
Valla ben heyecanla e, Süper Kupa maçını bekliyorum. İlk herhalde en ciddi sınav o olacaktır. Beşiktaş'ın bu yeni kadrosunun. Aynı şey Galatasaray için de geçerli. Heyecanla bekliyorum.
Evet, yüzde yüzde yüz, yüzde yüz.
Teşekkür ederim Kıyıcı. Gene güzel bir sohbet oldu.
Ağzına sağlık. Ben teşekkür ederim. Bizi izleyenler için de kendi görüşlerini, yorum, beğeni ve aboneliklerini. Bir de hype diye bir mevzumuz çıktı. Hype'dan bize puan gönderirlerse çok mutlu ve mesut oluruz. Teşekkürler.
Hoşçakalın.